Kadınlar pazarında 300 lira, 400 lira ama burada 500-600 lira, 700 liraya kadar çıkıyor.
Para var diyorsun ya.
Var.
Kimde var abi?
Bizde şükür yok abi.
Şükür de var da.
He.
Para kimde var?
Baştakilere soracaksın onu.
Koyun aldım 110 liraya.
Siz inandınız mı yani?
Ben dinle.
Fatih'te et 300 lira.
Fiyatlar nasıl abi?
Başını almış gitmiş.
Başını almış gitmiş. <laughs> Acısını mı çıkarıyorsun?
Evet.
Ne aldın? Elma mı abi?
Diyor abi tepecik al, limon aldım, yumurta aldım.
Bu kadar. Ne kadar verdin abi buraya?
280.
280. 3 parça.
Evet.
Ne yapacağız?
Burası Türkiye abi.
Burası Türkiye. Niye diğer ülkelerde olmuyor mu abi?
Diğer ülkelerde yok hemşerim ben.
Onlarda kriz yok mu?
Yok.
Yok mu?
Türkiye'de var.
Türkiye'de var. Kim yaşıyor abi bu hayatı o zaman?
Parası olan yaşıyor.
İşte para kimde var?
Baştakilere soracaksın onu.
Baştakilere mi soruyoruz? Abi para kimde var?
Herkes de var.
5 tane müteahhit de var.
Herkeste var diyor abi.
5 tane müteahhit de var.
Herkes de var. Bak yani yanlış anlama abim. Bak diyor ki 200 lira mı verdim, 280 lira mı? Demek ki var ki aldı. İş var, çalışan yok.
Yani emekli onu da mı almalısın?
Ben de emekliyim abi.
Yani onu da almayalım ya.
Yok hayır bak almadı, bak anlamadın deme.
Bir kıvırcık, bir limon, bir yumurta almayalım.
Bak şimdi abim sen beni anlamadın.
Para var diyorsun ya.
Var.
Kimde var abi?
Bizde şükür yok abi.
Şükür de var da.
Ha bak bugün bak ben sana bir örnek vereyim mi? Benim oğlum 26 yaşında.
Evet.
Oğlum diyorum çalış. Baba bana 27 bin lira verir. Ne verecek sana? Adam dükkanı veremez sana. Ben 60 yaşındayım. Yövmeye gidiyorum. Sabah 5'te gidiyorum. Yemin ediyorum sana en geç eve gelişim 1. Bak en geç gece 1. Yani 17-18 saat direksiyon sallıyorum. Aldığım 2000 lira para. Zaten 500'ünü.
Peki sen emeklisin, niye çalışıyorsun abi?
He?
Avrupa'da bir emekli geliyor, Türkiye'de 3 ay emekli maaşıyla yaşayıp gidiyor.
Avrupa abi arayayım mı sana? Bak sana şu anda Fransa'yı arayacağım.
Ya ben kendi Fransa'yı arama, ben Avrupa'da emekli olan 30 tane adamım var.
Tırcıyım mı? Bak ben tırcıyım. Abi yok yok. Fransa'da bile. Bak Fransa'da arkadaşım var abi tırcı. Abi yapma bak. Fransa'da.
Kendi abim de emekli abi.
Tamam. Fransa'da arkadaşım var tırcı. Fransa gibi bir ülkede.
Onu bilmem.
Almanya'da, İtalya'da arkadaşım var. 13 sene kaldım onun aleti. Bir kutu kola 5 euroya.
Abi şeyi soruyor sana. Emekli oldun artık dinlenme vaktin geldi. Niye çalışıyorsun?
Dinleniyorum kardeş. Ayda ya bir sefer o da nasıl senin hatırın mesela abi işim var, cenazen var, arabasına çıkıyorum.
Dinleniyor.
Bak senin cenazen var, arıyor beni abi Yok çalışmıyorum.
Normalde çalışmıyor.
1,5 senedir, 2 senedir. Ha böyle affedersin hiçbir şey iş yaptığım yok. Hazır paramı yiyorum.
Kirada değil.
Evimde kira.
Evinde kira.
Evimde kira. Yalan diyorsam şerefsiz. Bak ölmüş babamın üzerine yeminle konuşuyorum.
Tek maaşla mı geçiriyorsun abi öyle?
12,5. Bir benim bir eşimin maaşı var. Krallar gibi de altımda arabam var. Tatilimi de yapıyorum.
Zamanda kazanmışsın.
Şükret.
Zamanda kazanmışsın.
Babadan miras mı kaldı size bunlar?
Hiçbir şey kalmadı.
Nasıl geçiniyorsun peki öyle rahat söylüyorsun ki yani.
Bayağı krallar gibi de geçiyorum. Nasıl geçiniyor? Bayağı krallar gibi geçiniyorum abi.
Vallahi.
Yalnız yanıma dolabımda etim de var. Balığım da var. Hepsi var. Ha?
Et kaç para?
Et 500.
Et kaç para biliyor musun? Şimdi eti şurada kasaptan alsan bir kıyma 500 lira. Bak şimdi bunu hiç şey yapmıyorum. Bak burada şurada kasaptan misal 500 lira. Ben gidiyorum Fatih'te at pazarından alıyorum abi 300 liraya alıyorum.
Ne pazarında?
Fatih'ten at pazarından. 5 milyarlık et aldım.
Ya hocam bırakın.
Şimdi hemşerim öyle bir şey konuşuyorsun ki konuşacağım olmuyor.
Ya hadi bırak.
Tavuk atıyorum 170 lira. Fatih'te 80 lira, 90 lira aynı tavuk.
Fatih'te 300 lira, 300-350 lira, burada 500-600 lira.
Evet. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Koyunu aldım 110 liraya.
O zaman sen ne yapıyorsun? O bir tane milletvekili var.
Gözümün önünde kesti abi.
Bir tane milletvekili vardı. Emekli gelsin, iki tane salatalık alsın, iki tane domates alsın, o duruma getiriyorsun.
Ya bırakın abi ya.
İktidarı savunma, iktidarı savunma hemşerim.
Ben 25 bin lira alıyorum.
Onu, o politikayı başka yerde yap.
Kadınlar pazarında 300 lira, 400 lira ama burada 500-600 lira, 700 liraya kadar çıkıyor. Neresi o pazar? Kadınlar pazarı Fatih. 300-350 lira var ama burada sorsam 550, 600, 700'e kadar çıkıyor et.
Siz inandınız mı yani?
Ben dinle.
Fatih'te et 300 lira memlekette.
Ben orada Fatih'te yaşıyorum bak.
Ya tamam git orada yaşa da Türkiye'nin dışında bir yer mi?
Ama etin bak. Ha?
Türkiye'nin dışında bir yer mi? Vatandaşın aklına giriyorsunuz. Türkiye burası, Türkiye. Her yerde aynı olacak. Urfa'da kaç para et?
Ha?
Urfa'da kaç para et?
Urfa'da da olabilir. 400, 500 de olabilir. Fatih'te gel ben.
Nasıl oluyor?
Bir saniye, bir saniye. Ben
Fatih'te çiftlik mi var?